Herkes onu bugün biliyor. Cristiano Ronaldo. Milyonların adını ezbere bildiği adam. Kupalar, rekorlar, manşetler, alkışlar. Ama bilmedikleri bir şey var, bu hikayenin büyük kısmı, kimsenin görmediği yerde yazıldı. Ne ışıklar vardı. Ne tribünler. Ne de sosyal medyada milyonlarca beğeni. Sadece bir çocuk vardı. Aç, kararlı. Ve pes etmeye niyeti olmayan bir zihin. Başlangıcın kör noktası. Madeira'nın dar sokaklarında büyüdü. Lüks bir hayat değil, sınırlarla dolu bir hayat. Çoğu insan böyle bir başlangıcı bahane olarak kullanırdı. İmkanım yok. Şartlarım kötü. Kimse bana inanmıyor. Ama o, aynı cümleleri birer mazeret değil, yakıt olarak kullandı. Küçük bir çocukken bile aklında tek bir şey vardı, futbol oynamak değil. En iyisi olmak. O sadece yetenekle açıklanabilecek bir şey değildi. Bu sıradan bir istekten daha ağır bir karardı. Görünmeyen acı. Lizbon'a gittiğinde ailesinden uzak, yalnızdı. Yeni bir şehir, yeni bir hayat, yeni bir savaş alanı. Kimi gece ağlayarak uyudu. Kimi sabah, pes etme düşüncesi aklından geçti. Ama ertesi gün yine sahadaydı. Astım problemi yaşadı. Kilolu olduğu için dalga geçildiği anlar oldu. Zayıf yanları alay konusu oldu. Çoğu insan bu noktada kırılır, geri döner, vazgeçer. O ne yaptı biliyor musun? Her zayıf noktasını hedef haline getirdi. Hızlı değilsen, daha çok çalışırsın. Güçsüzsen, daha çok çalışırsın. Nefesin yetmiyorsa, daha çok koşarsın. O da tam olarak bunu yaptı, her eksik yanını, görünmeyen saatlerde yok etti. Görünmeyen on bin saat. İnsanlar sadece maç gününü görür. Stadyumun dolu olduğu, kameraların açık olduğu o doksan dakikayı. Ama gerçek hikaye, kimsenin izlemediği, kimsenin bilmediği o saatlerde yazılır. Ronaldo, antrenman bitince eve gidenlerden değildi. Antrenman bittiğinde, o için ısınma yeni başlıyordu. Tekrar, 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 serbest vuruş çalışmaları. Zıplama antrenmanları. Koşu, şut, kondisyon, on sıfır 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 saat sadece bir sayı değil. Her gün biraz daha diyen bir zihnin toplamı. Kimse görmedi onu, gece bire kadar çalışan o çocuğu. Sahanın köşesinde tek başına duran, defalarca aynı şutu deneyen, terini silip, bir kez daha deneyen. Dışarıdan bakınca şanslı dedikleri adam, içeriden bakınca tamamen başka bir şeydi, takıntılı bir disiplin. Bugün herkes fiziğinden, hızından, vuruş tekniğinden bahsediyor. Ama kimse şu soruyu sormuyor, bu seviyeyi kaç yıl koruyabildi? Çünkü zirveye çıkmak zordur ama zirvede kalmak daha da zordur.
O yıllarca aynı şeyi yaptı, diğerlerinden önce kalktı, diğerlerinden sonra sahadan çıktı. Parti yerine antrenman seçti. Kolay olanı değil, doğru olanı seçti. Arkadaşlarının rahat ettiği yerde, o kendini zorlamayı seçti. Ve belki de en önemlisi, bunun hakkında bağırmadı. Gösteriş yapmadı. Bakın ne kadar çalışıyorum demedi. Sessiz kaldı. Disiplinini sosyal medyada değil, gerçek hayatta yaşadı. Görünen sahne, görünmeyen bedel. Sonra ne oldu? Dünyanın en iyilerinden biri oldu. Altın toplar, rekorlar, kupalar. İnsanlar şöyle dedi, zaten yetenekliydi. Zaten doğuştan iyiydi. Zaten öyle olacaktı. İşte asıl yanılgı burada. Sadece sonucu görüp, bedeli yok saymak. Başarı, dışarıdan bakınca hep basit görünür. Ama içeriden bakınca, uykusuz geceler, kırık kaslar, ağrıyan dizler, bitmeyen baskı, bitmeyen beklentiler. Ronaldo'nun hikayesi, sana şunu fısıldıyor, sonucu alkışlarlar, bedeli kimse bilmez. Senin hikayen. Şimdi kendine bak. Senin de hayallerin var. Sen de bir şey olmak istiyorsun. Belki en iyisi olmak. Belki sadece bugünkünden daha iyi olmak. Ama kendine şu soruyu sormak zorundasın, görünmeyen on bin saate hazır mısın? Kimsenin seni alkışlamadığı günlerde yine de çalışacak mısın? Kimseler izlemiyorken doğru olanı yapacak mısın? Kimse aferin demediğinde yine aynı disiplinle devam edecek misin? Çünkü başarı, ışıklar yandığında değil, ışıklar kapandığında başlar. Cristiano Ronaldo'nun hikayesi, süper güçlere sahip bir adamın hikayesi değil. Bahaneleri olan ama bahanelerine teslim olmayan bir insanın hikayesi. Sen de bugün iki yoldan birini seçeceksin, ya izleyenlerden olacaksın. Hayranlıkla bakan ama harekete geçmeyen. Ya da görünmeyen on bin saatine başlayacaksın. Kimse seni tanımadan. Kimse seni alkışlamadan. Kimse adını bilmeden. Sadece sen ve disiplinin. Unutma, bir gün sonucu gördüklerinde şanslısın diyecekler. Oysa sen bileceksin. Bu şans değil. Kimsenin görmediği on bin saatin sessiz bedeli.